Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Hasbro marka Gravity Destroyer Stamina inceleyeceğiz. Beyblade'imize baktığımızda normal Gravity Perseus'un aksine bize sarı ve lacivert iki renk karşılıyor. Normal Gravity Perseus bildiğiniz gibi siyah renkten oluşan bir Beyblade. Bu Beyblade ise sarı ve lacivert tonlarından oluşuyor. Demiri sarı, enerji halkası lacivert. Onun dışında ikinci fark ise Beyblade'in alt tarafına baktığımızda bizi Gravity Ball 145 Spin Track, yani bu iki tane küçük metal top olan bir spin track karşılıyor. Gerçekten güzel ve efektif bir spin track arkadaşlar. Alt kısmında ise defans türü performans ucu var. Hadi Beyblade'imizin parçalarına bakalım. Evet arkadaşlar, Beyblade'imiz gördüğünüz gibi 5 parçadan oluşuyor. Bu parçalardan birincisi bir adet dövmeli Gravity Perseus'a ait Face Bolt. Gördüğünüz gibi güzel, birazcık yıpranmış ama yine de temiz sayılabilecek bir performans ucu. Performans ucu değil, Face Bolt. İkinci parçamız ise bir adet enerji halkası. Bu enerji halkasının iki adet modu bulunmakta. İlk mod taktığımız zaman böyle baktığımızda bir savunma moduna geçiyor. Beyblade'imizin her tarafı neredeyse tam bir yuvarlak oluşturacak şekilde kapanmış durumda. İkinci modu ise bu enerji halkasını 180 derece ters döndürdüğümüzde bu modu şu şekilde ayırt ediyoruz arkadaşlar. Ayırt etmesi zor, özellikle stamina modunda. Ama özellikle Beyblade'imizin çıkartmaları yapıştırılmışsa şu anda kırmızı 3 tane göz görüyorsunuz. Bu 3 göz atak modunda olduğunu gösteriyor Beyblade'imizin. Şuradan baktığımızda zaten derin bir oyuk var. Bu oyuk çarpışma esnasında rakibine çarparak rakibini sağ dışına atabiliyor denk geldiği zaman. Diğer parçamız da dediğim gibi demiri. Güzel ve ağır bir demir. Bendekilerin boyası birazcık söküldü çarpışmadan kaynaklı olarak. Bu da ikinci el aldığım bir Beyblade'ti. Altta baktığımız zaman bize AA4 kodu karşılıyor. Hasbro marka bir kod. Bu Beyblade'in üçüncü ve en önemli parçası ise, dördüncü ve en önemli parçası ise bir adet Gravity Ball Spin Track. Gerçekten nadir bir parça arkadaşlar. Nadir olmasının sebebi içindeki şurada görmüş olduğunuz iki adet top. Bu toplar zaten sesini de duyacaksınız, hareket ediyor. Bu toplar hareket ederek Beyblade döndüğünde iki dış tarafa doğru savruluyor ve bu savrulduğundan dolayı ekstra bir ağırlık katıyor Beyblade'e. Gerçekten güzel kullanışlı ve nadir bir parça. Kolay kolay bulamazsınız ikinci el olarak. Son parçamız ise bir adet defans türü performans ucu. Bendeki defans performans ucu bir tık eridiği için atak gibi davranıyor. O yüzden maçlarda olmazsa daha temiz bir atak defans türü performans ucuyla değiştirebilirim. Bu da orijinal kodlu bir ürün. Ama dediğim gibi kullanıma bağlı olarak birazcık eridi. O yüzden atak gibi davranıyor. Karşılaşmalar sırasında bunu da kontrol edeceğiz. Beyblade'imizi yeniden birleştirelim. Beyblade'i atak modunda birleştireceğim ilk aşamada.
Kırmızı gözler gözüküyor. Üzerine vidasını, spin train'i taktık. Elimizle sabitleyip ondan sonra tool'la sabitledik. Performans ucunda taktık. Şu an Beyblade'imiz atak modunda gayet güzel bir şekilde kullanıma hazır. Bu videodaki rakiplerimiz önceki videodan birazcık farklı olacak. İlk olarak Rock Leon. İkinci olarak Fang Leon. WKRD performans ucu ile. Üçüncü rakibimiz bu sefer bir adet Big Bang Pegasus olacak. Midfake marka bir Big Bang Pegasus. Bunun da incelemesi detaylı olarak kanala gelecektir. Son rakibimiz ise Final Boss olarak adlandırabileceğimiz bir adet Phantom Orion BD. Gerçekten güzel kaliteli rakiplerimiz var bu video için. Hadi şimdi karşılaşmalara geçelim. Karşılaşmalara geçmeden önce sizinle şu çok önemli bir bilgiyi paylaşmayı unuttuğumu fark ettim. Arkadaşlar, Gravity Destroyer diğer Beyblade'lerin aksine hem sağa hem sola dönebilir. Yani şu an bir sağ atıcıyla takıp attığımda görüyorsunuz sorunsuz bir şekilde dönebiliyor. Aynı şekilde bir sol atıcıya takıp attığımda yine aynı şekilde tam tersi şekilde sola dönebiliyor. Bunun sebebi bu Beyblade'in hem saat yönü hem de saat yönü tersine dönebilmesi. O yüzden kullanışlı bir Beyblade. Hadi şimdi karşılaşmalara geçelim. İlk karşılaşma Gravity Perseus vs. Rock Leon. Gravity Destroyer'ı sağa doğru fırlatıyorum arkadaşlar. Evet, şaşırtıcı bir şekilde Rock Leon yine kazandı. Geçen videoda olduğu gibi. İlk maçını kazandı. İkinci maça geçelim. İkinci maçtayız. Gravity Perseus'u bu sefer sola doğru fırlatacağım arkadaşlar. Bu şekilde daha efektif olarak kullanabiliriz belki. Evet, eşit dayanıklılık mücadelesine kaldığı gibi gözüküyor arkadaşlar. Rock Leon'u birinci seviye rakip olarak koyduk ama Rock Leon gerçekten basit bir Beyblade olmasına, basit parçalardan oluşan bir Beyblade olmasına rağmen gayet staminası yüksek ve güçlü bir Beyblade. Ama şu anda saat yönünün tersine döndüğü için Gravity Destroyer'ın belki dönüş sırasında almak için bir şansı olabilir.
Evet, sonlara doğru yaklaştık. Sıkıcı bir karşılaşma oldu. Son dönüşte bakalım hangisi kazanacak. Bir tanesinde defans türü, bir tanesinde white defense türü bir performans gücü var ve Stamina Mode Gravity Perseus sola dönerek maçı kazandı. İkinci karşılaşmaya geçelim. Şu anki rakibimiz Fang Leon. Fang Leon'u fırlattım. Gravity Perseus'u hemen fırlatıyorum. Direkt üstüne geldi ve maçı kazandı. Ama bunu saymayalım. Direkt üstüne geldi. Bir kez daha deneyelim. Tekrardan Fang Leon. Evet arkadaşlar, Fang Leon bugün sahada durmamaya yemin etmiş durumda. Bir kere daha. Evet, şu an düzgün bir fırlatış elde ettik. Gravity Mode. Evet, çarpışma yeniden başladı. Leon agresif davranıyor ve sağ dışı oldu. Ben burada Gravity Perseus'u kazanmış sayacağım arkadaşlar. Üçüncü maça geçelim. Üçüncü rakibimiz Big Bang Pegasus. Gravity Perseus'u fırlattık. Şimdi ise Big Bang Pegasus'u fırlatalım. Bakalım bu maç nasıl olacak? Diğer maçlardan daha heyecanlı olacağını düşünüyorum. Çünkü Big Bang Pegasus'un son saldırı modu aynen şimdi gözüktüğü gibi son saldırı moduna geçti ama rakibini yenmeye yardımcı olmayacak gibi duruyor. Yetmeyecek gibi duruyor. Evet, Gravity Destroyer'ın gerçekten güzel bir staminası var. Staminasıyla bu maçı kazandı. Bir sonraki maça geçelim. Gravity Destroyer'ı bu sefer normal tarafa doğru fırlatacağım. Sağa doğru. Big Bang Pegasus da geldi. Evet, güzel bir knockout geldi Big Bang Pegasus'tan. Durum 1-1. Son maça bırakıyoruz. Gravity Destroyer'ı fırlattım. Birazcık kötü fırladı arkadaşlar. Bir kere daha fırlatacağım. Şu an daha güçlü bir şekilde fırladı. Şimdi ise Big Bang Pegasus. Evet, maç başladı arkadaşlar. Şu an ufaktan birbirlerini tartıyorlar. Gravity Perseus'un kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü gördüğünüz gibi Pegasus'un son saldırı modunu ağırlığı sayesinde engellemiş oluyor. Ve aynen öyle gözüktüğü gibi oldu. Gravity Perseus kazandı. Hadi şimdi son rakibimize geçelim. Evet, son rakibimiz arkadaşlar Gravity Perseus vs Phantom Orion B'di.
Evet, şimdi en yüksek staminalı Beyblade. Phantom Orion'u fırlattık. Gravity Perseus'un maçı stamina ile yenmesi imkansıza yakın arkadaşlar. O yüzden rakibini sağ dışı etmesi lazım. Bakalım başarılı olacak mı? Bir kere güzel bir vuruş elde etti. Ama şu an eğimli durduğu için rakibe plastik kısmıyla saldırıyor ve saldırılarının hiçbir etkisi olmuyor. Bu maçı Phantom Orion kolay bir şekilde kazanacaktır. Merkezi Gravity Perseus ağırlığı sayesinde tutsa bile dönüş gücünde Phantom Orion'u yenmesi pek kolay değil arkadaşlar. Aynen iyi devam etti ama sola döndüğü için ufaktan hız çalıyor. Ama yeterli olacağını zannetmiyorum. Derken Phantom Orion'u gerçekten zorlamaya başladı. Phantom Orion'un dönüş hızı azaldı ama şu şekilde bile pek çok Beyblade'den daha fazla dönecektir performans gücü sayesinde. Aynen o şekilde az bir farkla kazandı. Hadi ikinci maça geçelim. Phantom Orion, Gravity Perseus sol mod ve direkt üstüne geldiği için yine kazandı. Bu maçı saymıyoruz. Bir sonraki maç. Phantom Orion, Gravity Perseus güzel gitti. Güzel vuruşlar elde ediyor. Orion sağ kenara çarparak kurtuldu. Bir kere daha gönderebilirse belki bir şansı olur. Ama stamina'ya kalırsa dediğim gibi şansı olacağını zannetmiyorum. Şu an Orion'la bir dayanıklılık mücadelesine girdiler. Bakalım hangisi kazanacak. Evet, Orion yine daha stabil bir dönüşe sahip. Ama belli olmaz. Çünkü Gravity Ball'ları sayesinde gerçekten güzel bir stamina kazanıyor. Ama sonuç yine değişmedi. Phantom Orion yine rakibini yendi. Evet arkadaşlar, videoya bonus bir karşılaşma eklemek istedim. Gravity Destroyer'ın savunma gücünü test etmek için rakibimiz Pre-Hybrid L-Drago. Destroyer'ı sağa fırlattım bu sefer. Pre-Hybrid L-Drago geliyor. Onun da gerçekten atak gücü yüksek bir Beyblade arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Ama ağırlığı sayesinde Gravity Destroyer saldırılarına dayandı.
Evet. Saldırılarına dayandı. Bundan sonrası stamina'ya kalacaktır ve Gravity Destroyer'ın alacağını düşünüyorum. Tıpkı düşündüğüm gibi oldu. L-Drago gayet güzel bir atak gücü olmasına karşılık düşük bir yüksekliği olduğu için demiri kolaylıkla yere çarpabiliyor arkadaşlar. Evet, Gravity Perseus'un incelememiz bu kadardı arkadaşlar. Güzel bir Beyblade, koleksiyonluk bir Beyblade. Özellikle sadece şu Gravity Ball Spin Track için bile alınır. Videoda size demedim ama performans için metal tip bir savunma ucuyla değiştirdim. Daha stabil performans için. Hem ağırlığı artmış oldu. Beyblade'imiz bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.